Merhaba arkadaşlar. Bugün Necla Ağataş teyzemin yaptığı bu kitabı yapacağız ve bunda çarpma, çıkarma, toplama var arkadaşlar. Başlıyoruz. Ben buraları yaptım arkadaşlar. Siz de buraya paylaşın. Siz burayı biliyorsanız yapabilirsiniz. Arkadaşlar önce ben yapacağım, sonra size anlatacağım. 46. 46'yı normal yapılışıyla yazıyoruz. Aynı örnekteki gibi. Bu da aynı. Arkadaşlar bunların hepsi aynı. Bunlar kolay. Şimdi arkadaşlar onluk ve birliklere geçtik. 71, 7 onluk 1 birlik. Yazıyoruz hemen. Arkadaşlar işte böyle olacak. Yanlış yaparsanız hesap makinenizden direkt yapamazsınız. Çünkü hesap makinesinde de yok. Beyninizi konuşturursanız yapabilirsiniz. 98. 9 onluk 8 birlik. 27. Arkadaşlar sıra 27'deyiz. Heyecanladım çünkü 27'deyiz. 27'yi şöyle yapıyoruz. 2 onluk 7 birlik. Arkadaşlar bakın. 8 birlik 2 onluk. Burada sizi kandırıyor aslında. 2 onluk 8 birlikte diyor. Sizin yerlerinizi değiştiriyor kafanızda alsın diye. 6 onluk 5 birlik 65 arkadaşlar. 1 birlik 4 onluk. Yani 41 arkadaşlar. Yine yerlerini değiştirmişler. Arkadaşlar biz burayı yapmamışız. 3. Arkadaşlar burada 43.